Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bizleri yoktan yaradan, bizlere sonsuz nimetler veren Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun. Salat ve selam, alemlere rahmet olarak gönderilen iki cihan selveri Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın üzerine olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfiret ve hidayeti, başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azad olan şu mübarek ayda hepimizin üzerine olsun. Değerli dostlar, kıymetli takipçilerimiz, Çorlu Müftülüğümüzün düzenlemiş olduğu Instagram canlı yayın Ramazan-ı Şerif sohbetlerine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah bugün birbirinden değerli hocalarımızla yine beraber olacağız. Namazın faziletinden inşallah bahsedeceğiz. İslam'da namazın önemi nedir? Bir Müslüman namaz denilince ne aklına gelmesi lazım? İnşallah bunları kıymetli ilçe vaizimiz Mehmet Bağcı hocamızla konuşacağız. Şimdi kelamların en güzeli olan Kur'an-ı Kerim tilavetlerini bizlere arz etmesi için Karakoyunlu Mescidi İmam Hatibi kıymetli Fatih Gül hocamızı canlı yayına alıyorum. Esselamu Aleyküm.
Aleykümselam hocam.
Kıymetli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Nasılsınız? İyi misiniz?
Allah razı olsun hocam. Buyurun.
Allah iyilik inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ يَحْمِلُونَ الْعَرْشَ وَمَنْ حَوْلَهُ يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ وَيُؤْمِنُونَ بِهِ وَيَسْتَغْفِرُونَ لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا.
İnneke ala kulli şeyin kadir. Sadakallahul azim.
Ağzına, gönlüne, yüreğine sağlık hocam. Teşekkür ederim.
Razı olsun.
Eyvallah. Kıymetli ilçe vaizimiz Mehmet Bağcı hocamız da canlı yayına katıldılar. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk değerli hocam. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Fatih hocam, hayırlı akşamlar. Ağzına sağlık.
İyisiniz inşallah hocam.
Hamdolsun. Sizler nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Hamdolsun hocam. Hocam demin e, sohbetimizin de girişinde de bugün namazın faziletinden bahsedeceğimizi kıymetli takipçilerimize söyledik.
İnşallah.
Ee, İslam'ın emirlerinden birisi olan inşallah namazı konuşacağız hocam. Soruma şöyle başlayayım hocam. Bir Müslüman namaz denilince ne akla gelmesi lazım hocam? Namaz nedir hocam? Bir Müslümanın anlaması gereken namazdan nedir hocam?
Evet.
Buradan başlayalım.
Başlayalım inşallah. Bismillah ve elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ee, değerli hocam, sizlere ve değerli takipçilerimizi Allah'ın selamıyla, rahmetiyle ve bereketiyle selamlıyorum. Cenab-ı Hak cümlemize iyilik, güzellik, afiyet ihsan eylesin.
Evet. Amin.
Bugün dediğiniz gibi namazdan konuşalım dedik. Sizin de sorduğunuz üzere namaz nedir? Tabii namazın lügat anlamı var, sözlük anlamı var, işte literatürdeki anlamı var. Bunların hepsi bir tarafa, namaz ibadettir. En özünde namaz ibadettir. Farsça kelime olup e, tazim için, saygı için huzurla eğilmek manasına gelir. Arapça karşılığı salattır. E, temelde sözlük anlamı duadır ki bu da ibadet anlamındadır. Yani yüce yaratıcıya yalvarmak, yakarmak, ondan bir şey istemek. Ama en nihayetinde namaz e, temel bir ibadettir. E, Cenab-ı Hak'la, özellikle İslam e, özelinde namazı konuşursak, Cenab-ı Hak'la e, devamlı hemhal olmak, e, günde beş defa farz namazlar üzerinden konuşursak, Rabbimizin huzuruna çıkıp bir nefis muhasebesi yapmak, beş vakit namazın arasındaki yaşantımızda e, Rabbimizin emir ve yasaklarına hangi ölçüde uyduk, uyamadık, bunun muhasebesini yapmadır namaz. Yani namaz Allah'la beraber yaşama gayretidir. E, aslında e, her toplumda namaz vardır. Yani namaz ibadet olması hasebiyle ister semavi olsun, Yani zaten Cenab-ı Hakk'ın Adem Aleyhisselam'dan bil itibar bizim peygamberimize kadar göndermiş olduğu bütün peygamberler namazla mükelleftir. Oruçla mükellef olduğu gibi oruç konularında da bunlardan kısmen bahsetmiştik.
Evet.
E, aslında ibadetlerin hepsi e, insan fıtratına, e, neyi insan fıtratının neyi e, neye ihtiyacı varsa Cenab-ı Mevlamız o ibadetleri, o yasakları, o haramları, o emirleri e, kullarına bildirmiştir. Onları istemiştir. Dolayısıyla namaz da insan fıtratında olan bir ihtiyaçtır. Yani ibadet etmek, yüce yaratıcıya e, sığınmak insanın e, fıtri bir ihtiyacıdır. Bu bağlamda her toplumda vardır. Yani Kur'an-ı Azimüşşan'da görüyoruz, e, ilkel toplumlarda, putperest toplumlarda bile var. Yani biliyorsunuz e, Kabe'de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam e, namaz kılmaya çalışırken Müslümanlarla beraber veya kendisi zaman zaman üzerine deve işkembesinin atıldığı, yollarına dikenlerin e, döküldüğü, serpildiği, e, bazen de Müslümanlar beraberce namaz kılarken e, müşrikler de kendilerine göre bir e, ibadet yapıyormuş havasına girerek işte ıslık çaldıkları, işte el çırptıkları ve e, Müslümanların huşusunu bozmak bir taraftan gayeleri, diğer taraftan da e, ibadet öyle olmaz böyle olur diye bir e, suni bir ibadet şekli oluşturma gayreti içindeydiler. Dolayısıyla ilkel toplumlara da baktığımızda çeşitli hareketler, davranışlar, yönelişler e, vardır. Dolayısıyla e, namaz bir ibadettir. Ve Cenab-ı Mevlamız Kur'an-ı Azimüşşan'da bunu çok çeşitli ayet-i kerimelerde bizlere emir buyurarak namazla mükellef olduğunu Cenab-ı Mevlamız bizlere bildiriyor. Hac suresinde özellikle Estağfirullah, Bismillah. فَاَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ Namazı kılınız, zekatınızı veriniz şeklinde birçok yerde namaz ibadeti, bedeni ibadetimiz, mali ibadet olan zekatımızla birlikte zikredilmekte. Yine Nisa suresinde buyuruyor ki Cenab-ı Mevlamız فَاَقِيمُوا الصَّلَاةَ Namazı kılın. İnne salate kânet alel müminine kitaben mevkuta. Çünkü namaz insanlara e, belirlenmiş vakitle, belirlenmiş bir şekilde farz kılındı. Yani vakitle muvakkat, formal bir ibadet, şekli olan, vakiti olan, zamanı olan, kuralları olan e, bir ibadet. Dua böyle değildir. Dua her daim Rabbimize yöneliriz. İstediğimiz e, cümlelerle, istediğimiz kelimelerle, istediğimiz dille Rabbimize isteklerimizi, taleplerimizi arz edebiliriz. Ama namazın şekli vardır, şartları vardır. İşte dışındakiler, içindekiler diye bildiğimiz farzları, rükünleri vardır. Dolayısıyla Cenab-ı Mevlamız da bunu burada bize haber veriyor. Namaz vakitle belirlenmiş olarak size farz kılınmıştır. Oysa Müslüman namazın farz olduğunu zaten bilir. Bu, bu konuda e, İslam coğrafyasında herhangi bir eksikliğimizin olduğunu zannetmiyorum. Yani bizim burada eksikliğimiz varsa bu emri yerine getirme noktasında eksikliğimiz var. Ama tabii şunu da e, bilmemiz lazım. E, Hazreti Ömer'in oğlu e, Abdullah'tan rivayet ediliyor. E, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın <clears throat> sık sık hatırlattığımız hadis-i şerif. E, Buniyel İslam ala hams. İslam beş esas üzerine bina edilmiştir. Yani İslam'ın şartları diyoruz ya Türkçemizde veyahut da ilmihallerimizde böyle ezberliyoruz. İslam'ın beş temel esası, ana esası, ana direği olduğunu, kelime-i şehadet, ondan sonra namazın ikame edilmesi, namazın kılınması, zekatın verilmesi, hac vazifesi ve bir de e, Ramazan-ı Şerif e, ayında orucun tutulması, beş temel esas. Dolayısıyla namaz da bunlardan bir tanesi ama e, şöyle bir sıralama yapıldığında, hadis-i şerifler ışığında bir sıralama yaptığımızda e, namazın şöyle bir sırasını, şöyle bir ehemmiyeti, ön, öne çıkışını görüyoruz. Tirmizi'de geçen salat e, babında bir e, hadis-i şerif. Buyuruyor ki sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, kul diyor kıyamet gününde hesaba çekileceği zaman amelinden, imandan sonra amelden. Biliyorsunuz iman bir pasaporttur. Yani kelime-i şehadet o imanın e, dışa yansımasıdır. Biraz önce İslam'ın şartlarında da saydığımız kelime-i şehadet imanın dışa yansımasıdır. Ama iman nerede oluşur? Kalpte oluşur. Allah'ın varlığına, birliğine, kitaplarına, meleklerine, peygamberlerine Müslüman inanır ve bunu da kelime-i şehadetle dışarıya deklare etmiş olur. Müslüman olduğunu e, bütün ins ve cinni şahit kılmış olur. Dolayısıyla kelime-i şehadet ve imandan sonra bunlar şeyle alakalıdır. Yani e, kalbi e, vazifemiz imani bir e, taleptir ki sualler, sorular ahirette imandan sonra sorulacak. İman e, Allah muhafaza en kıymetli e, nimettir bizim için. Yani kazanmak da çok büyük bir kıymettir. Kaybedilmesi de o büyük kıymetin e, zayidir. Ondan daha büyük bir nimetin kazanılması, ondan daha büyük bir nimetin kaybedilmesi de düşünülemez. Dolayısıyla Müslüman bu konuda her daim hassas durmak, endişe içerisinde, korkuyla ümit arasında olmalıdır iman kıymeti noktasında. İşte bu imandan sonra ameli açıdan bedeniyle, ticaretiyle, efendim, hem malıyla hem bedeniyle e, yaptığı ibadetler bağlamında ilk hesaba çekileceği şey namazdır buyuruyor Peygamber Efendimiz. Namaza buluğ çağından efendim ölüm ona gelene kadar, mükellef olduğu müddetçe Ne olacak? Namazdan kontrol edilecek. İşte şu vakit kılındı mı, bu vakit kılındı ama nasıl kılındı, doğru kılındı mı, yanlış kılındı mı? Cenab-ı Hakk'ın takdir ettiği şekilde hesaba çekilecek. Eğer diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namaz konusunda hesap kolay bir şekilde veya bir şekilde verilirse, doğru olursa onun hesabı, kad efleha ve encaha, muhakkak ki o kul kurtuluşa ermiştir. Efendim felaha ermiştir. Eğer namaz ibadetinde problem çıkarsa, fasit olursa fakat habe ve hasire, o artık kaybetmiş olur, hüsrana uğramış olur. Bu dünya hayatı ne olmuş? Haybeye geçmiş olur. Haybe demek kayıp demektir. Dünya hayatında kayba geçmiş olur. Cenab-ı Hak cümlemizi muhafaza eylesin.
Amin.
Dolayısıyla ilk hesaba çekileceğimiz şey olması hasebiyle e, Müslümanların bu konuda biraz daha hassas davranması gerektiğini hatırlatmış olalım değerli hocam.
İnşallah hocam. Bir de hocam e, namaz insana hangi güzellikleri kazandırır peki hocam?
Hocam öncelikle tabii ki namaz e, bir farzdır, ibadettir, e, farz ibadettir. Dolayısıyla e, ilk kazandığımız Cenab-ı Hakk'ın rızasıdır. Efendim Cenab-ı Hakk'ın rızasına talip olmaktır, nail olmaktır ve üzerimize yüklenen vazifeyi yapmış olmaktır. Biraz önce de söylediğimiz o hesap gününe gün be gün, vakit be vakit ne yapmış oluruz? Hazırlanmış oluruz. O, o bize şeyi kazandır, o dinginliği kazandırır, o itminanı kazandırır, o huzuru kazandırır. Onun ötesinde yine Ankebut suresinde namazın e, hedeflerinden bir tanesinin, oruçta da olduğu gibi e, Cenab-ı Mevlamız onu açıklıyor bize. Ankebut suresinin kırk beşinci ayet-i kerimesinde Estağfirullah. Bismillah. Ütlü mâ uhiye ileyke minel kitab. Kitaptan sana vahyedileni oku ve ekimis salate, namazını da dosdoğru kıl. Çünkü inne salate tenha anil fahşai vel münker. Çünkü namaz insanı büyük ve küçük günahlardan, fuhşiyattan ve münkerattan ne yapar? Nehyeder. Korur, muhafaza eder. Dolayısıyla namazın böyle bir özelliği olduğunu bu ayet-i kerimeden biz anlıyoruz. O zaman e, burada Müslümana, yani yukarıdaki sorunuzda namaz kılmanın ehemmiyetini kılmak durumunda kılmakla mükellef olduğumuzu hatırlatma, hatırlatmakla birlikte bu ayet-i kerimeden de kıldığımız namazların bizi büyük küçük bütün günahlardan alıkoyacak bir sıfata erişmesi lazım. Yani namaz mutlak olarak Allah'ın emrettiği namaz vardır. Namaz emri vardır. Bir de bizim e, kendi özelimizde kıldığımız namaz vardır. Mutlak olarak Cenab-ı Hakk'ın emretmiş olduğu namazın özellikleri insanoğlunu günahtan, günahlardan alıkoyacak bir maneviyata sahip, özelliklere sahiptir. Dolayısıyla bizim kıldığımız namazla o emredilen namazla örtüşmesi gerekir ve bizi günahlardan alıkoyabilmesi gerekir. Bunun için ne yapmak gerekir? Vaktimiz kalırsa ifade ederiz. Dolayısıyla öncelikle namaz insanı günaha sevk etmekten engeller. Bir İkincisi de e, kıldığımız namaz, kıldığımız namaz hasbel beşer, beşer olmamız, insan olmamız, beni Adem olmamız, hatalarımız, kusurlarımız elbette olacak. Cenab-ı Hak kıldığımız bu namaz hürmetine iki hadis-i şerifte Efendimiz öyle buyuruyor. Efendim iki arası, iki namaz. Bugün öğleni kıldık, sonra ikindiyi kıldık, sonra akşam yatsı derken beş vakit namaz birbirini takip ediyor. İki namaz vakti, iki namaz arasındaki işlenen günahları siler. Efendim iki cuma da cumadan cumaya olan aradaki günahları siler ta ki ne yapmasın? Kul büyük günahlara meyletmesin. Küçük hataları asbel beşer işlenebilecek hataları Cenab-ı Hak namazlarımız vesilesiyle ne yapıyor? Onlar, namaz onlara kefaret oluyor. Ee, diğer bir e, hadis-i şerifte de Efendimiz buyuruyor ki sizin diyor evinizin önünden bir şey geçse, nehir geçse, tabi Arabistan ölçeğinde bunu düşünelim, suyun az olduğu bir ölçekte ve her gün bir günde beş defa o nehre girer, kir, pas bir şey kalır mı?
İnşallah.
Kalmaz ya Resulallah e, diyor sahabiler. İşte diyor namaz da aynı şekildedir. Manevi kirlerden insanı o şekilde alıkoyar. Dolayısıyla netice itibarıyla değerli hocam beş vakit namaz sıfat olarak, özellik olarak insanı günahlardan alıkoyar. Doğru bir şekilde kılındığı takdirde her vakit namaza gittiğimizde, seccademize üzerine geldiğimizde, tekbir aldığımızda, namazda durduğumuzda, huzurda geçmişteki hatalarımızı hatırlıyor olsak, yani biraz önce işlediğimiz, bir saat, iki saat, bir gün, iki gün önce işlediğimiz günahları hatırlayıp o günahlarla, günah demeyelim onlara, o suçlarla, o cürümlerle Allah'ın huzuruna geldiğimiz zaman, nasıl ki dünyevi bağlamda bir e, idarecimizin yanına bir kusurumuz, bir noksanımız varsa yaklaşırken, giderken efendim o kusur bize rahatsızlık veriyorsa, işte Cenab-ı Mevlamızın huzuruna gelirken beş vakit namazda da geçmişteki o hatalarımız bize rahatsızlık vermesi icap eder. Ki namaz bizim miracımız olabilsin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nasıl huzura vardıysa ruh meal ceset, biz de aynı şekilde Rabbimizin huzurunda olmuş olalım. Değerli hocam.
İnşallah. Bir de hocam buraya bir parantez açalım. Ee, toplumda genelde böyle çok söyleniyor bilhassa gençler. Mesela adam namaz kılıyor ama e, kötü alışkanlıklarından da hani vazgeçememiş. Adam ona bakıyor, diyor ki hem namaz kılıyor hem de adam e, ne bileyim farklı kötü alışkanlıkları var. Ona bakıp bu sefer öyle namaz kılacaksam hiç kılmayayım daha iyi diye kendisini kandıran çevremizde birçok insanlar var. Bunlara ne demek lazım peki hocam?
Evet.
Öyle.
Şimdi değerli hocam, yani e, Bazen bazı cümleler hem doğru hem yanlış olabilir. Yani cümlenin girişi doğru belli ölçüde. Yani o kişi Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin namaz kılıyor ve şu günahı da işliyor.
Evet.
Böyle şey olur mu? Burası doğru. Çünkü namazın da o kuldan beklediği odur. O namazın onun hatalarını engellemesi. Burada o söyleyen kişiyle hemfikiriz. Yani o nasıl kişinin günah işlemesi
Evet.
hoş görmüyorsa, daha doğrusu o biz de olabilir, siz de hepimiz olabiliriz. Bu hoş görülmeyen bir şeyse Rabbimiz de bunu hoş görmüyor.
Evet.
Ama yani ben onun gibi hem namaz kılıp hem hata yapacağıma hiç kılmam daha iyi, biz bunu görmüyoruz. Dolayısıyla biz mükellefiz, yapabildiğimiz kadar yapmakla sorumluyuz. Belki bugün bize kötü örnek olup namazdan soğutan X şahsiyeti örneği, belki öğrenme aşamasında, belki bir geçiş aşamasında, belki bizden bir ay sonra, bir yıl sonra, üç yıl sonra veya on yıl sonra o namaz yavaş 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 onu büyük günahlardan, sonra küçük günahlardan, yanlışlardan, kusurlardan belki alıkoydu süreç içerisinde ve o artık tövbe eden, geçmişinden pişman olan, Rabbine yönelen ve hatalardan uzak kalmaya çalışan bir insan oldu.
Evet.
Böyle, böyle ki böyle olsun veya olmasın, biz e, olabildiğince kulluk görevlerimizi yerine getirmekle mükellefiz. Yani o zaman şöyle düşüneceğiz, yani bir günahı olan veyahut da birkaç günahı olan diğer bütün ibadetlerini terk mi etmesi gerekiyor? Yani bu izafidir. Yani iman eden e, günah namaz kılmıyor diye, yani sen iman ediyorsun ama namaz kılmıyorsun. O zaman iman etmenin de bir anlamı yok. Allah muhafaza. O zaman Müslüman da olma. Yani bu noktaya doğru gider bu.
Evet.
Doğru bir anlayış değil.
Hocam
Dolayısıyla olabildiğince yapabildiklerimizi yapacağız. Çünkü yaptıklarımızdan Cenab-ı Hak bizi sorumlu tutmayacak. Yapamadıklarımızın hesabını vermek durumunda olacağız. Dolayısıyla ne kadar yapabilirsek o kadar bizim için kârdır. E, namazı her hal ve şartta kılmakla mükellefiz. Ben vaktimiz bitti zannediyorum. Şunu da ifade ederek inşallah toparlayalım değerli hocam. E, benim takıldığım bir problem vardır.
var.
So, cümle vardır sizin de ifade ettiğiniz gibi.
Evet.
Namaza başladım. İşte namaza başlayacağım, namaza başlarım, emekli olunca başlayacağım, şurada başlayacağım gibi bir cümle kullanılır. E, ve bu cümle e, kullanıldıkça, tedavülde olduğu müddetçe de insanlara namaz ibadetiyle arasını açar, bir mesafe koyar. Halbuki biz namaza, buluğ çağına erdiğimiz günden itibaren biz kastetmesek de, yani biz namaza başlamasak da bizim namazlar başladı. Yani aslında bu cümleyi böyle değiştirmek lazım. Benim namazlarım başladı. Ben namaza başladım değil de benim namazlarım başladı şeklinde değiştirmemiz lazım. Buluğ çağına eren bir Müslüman namazları başlamıştır.
İster kılarsın, ister kılmazsın. Kılmadığın namazda tabiri caizse çetele tutarız ya, onlar, onların çetelesi tutulur. Dolayısıyla Müslüman namaza başlama gibi bir e, beklenti içerisinde olmamalıdır. Her daim namaza başlamıştır zaten. Ha belki gafleti olabilir, noksanlıkları olabilir. Olsa da müsait hissettiği anda kendini e, Rabbine sığınmak gibi bir duygu duygusu yükseldiği zaman hemen alsın seccadesini, abdestini alsın, namazını kılsın. Belki sonrasında iki, iki vakitini kılamaya, ola, kılamayacak olabilir. Olsun, varsın, o irtibatı koparmasın. Çünkü Allah'ın huzuruna vardıkça o rahmet, feyiz, bereket yavaş yavaş bizi seccadenin üzerine çekmeye başlayacak. Ama biz uzak kaldıkça, kararımız emekli olduktan sonra, şu, şuraya geldikten sonra, çocukları büyüttükten sonra şeklinde bir uzak hedef koyduğumuz zaman o hep uzaklaşacaktır. Efendimizin de buyurduğu gibi işte yarıncılar helak oldu. Allah muhafaza böyle bir helake de sebebiyet verir. Çünkü yarınımızın garantisi yok. Hepimizin, bizlerin namazı başladı. Dolayısıyla biz de namaza ne yapmak durumundayız? O başlayan namazları iade etmekle mükellefiz değerli hocam.
İnşallah hocam. Allah razı olsun hocam. Vaktimiz de ee, inşallah bizleri izleyen kıymetli takipçilerimiz e, bu sohbetimizden istifade etmişlerdir.
Amin hocam cümlemizden.
Umarım bu Ramazan-ı Şerif e, bir milat olur hocam bizler için. Namaz kılmayan.
Evet, yani öyle yapmak lazım. Bazı gün ve geceleri milat kabul etmek lazım. Bu Ramazan'ın hediyesi. Mesela bir vakit namazımız eksikse, işte sabah namazımız, yatsı namazımız eksik olabilir.
Evet.
Ee, bu Ramazan'ın hediyesi bize o olsun. Ben artık kastettim, az mı cezmi kasteyledim. Şu namazımı artık terk etmeyeceğim şeklinde. Veyahut da şu günahımı yapmayacağım, bu günahı terk edeceğim şeklinde bir milat e, kabul edilebilir. O hepsi bizim e, lehimizedir, hepsi bizim kazancımızdır.
Eyvallah hocam. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Amin hocam cümlemizden. E, ben sizlere ve seyircilerimize hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar hocam.
Allah'a emanet olun inşallah.
Kıymetli takipçilerimiz inşallah yarın aynı saatte beraber olmak ümidiyle Rabbimize emanet olun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum.